Beden eğitimi ve sporun temelleri, tarihsel temeller. Spor tarihi bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda beden eğitimi, egzersiz bilimleri ve sporun bir alt disiplini olarak ortaya çıkmıştır. Kapsayıcı olması bakımından spor kavramı kullanılmaktadır. Antik medeniyetlerde spor. Hititler. Milattan önce iki binde Orta Asya'dan ve yaygın bir görüşe göre Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya gelen başkentleri Hattuşaş yani Boğazköy Çorum olan Hititler'de avcılık günlük hayatın bir parçası olarak karşımıza çıkmaktadır. Hititler at ve araba yarışlarında buldukları yarışma zevkini yüzme, atıcılık, eskrim gibi sporlarda da bulmuşlardır. Hatta bu gücü boğa, aslan ve kartal simgeleriyle tasvir etmişlerdir. Söz konusu savaş ve çarpışma gösterilerinin yanı sıra gülle atma, koşu, halat çekme gibi yarışmalar da çok tanrılı dini inanç sistemi olan Hititler'de tanrıları hoş tutmak için düzenlenmekteydi. Urartular. Urartu Krallığı milattan önce dokuzuncu ile altıncı yüzyıllar arasında önemli bir uygarlık konumundadır. Bazı kemerler üzerinde düğün ziyafet sahneleri, dansçılar ve akrobatlar yer almaktadır. Burada belirtilen akrobatların dönemin ritmik jimnastikçileri olduğu söylenebilir. At yetiştirme konusunda oldukça usta olan Urartular, sıkı bir eğitim geçiren süvariler için at yarışları düzenlemekteydiler. Urartu Krallığı'nda en çok kullanılan saldırı silahları arasında oklar gelmektedir. Tunç, kemik ve demir uçlar göze çarpmaktadır. Oklar av ve savaşlarda kullanılmasının yanı sıra ok atma yarışları da düzenlenmekteydi. Bununla ilgili yazılı tabletlerde dört yüz seksen beş metreye atılan bir oktan bahsedilmiştir. Mısırlılar. Kahire, Berlin ve Londra müzelerinde de örnekleri bulunan resimlerde bazılarında toplar mevcuttur. Bu da Mısırlıların topla ilişkisini yansıtmaktadır. Bazı resimler Mısırlıların küçük ve büyük çemberlerle de oynadıklarını göstermiştir. Küçük çemberlerde ucu kıvrak sopalarla oynadıkları oyunun bir çeşit hokey olduğu düşünülebilir. Mısır'da Tapınaklar şehri Karnak'ta elde edilen bir duvar resminde Şahinbaşı Tanrı Horos'un krala ok atmayı ve sopa eskrimini öğrettiği tasvir edilmiştir. Bunun dışında boks, judo, güreş, ağırlık çalışmaları, kayık yarışları ve dans Mısırlıların uğraştığı sporlardır. Sümerler. Bütün Orta Asya kökenli kavimler gibi Sümerler de at besleyen ve iyi ata binen bir halk olarak tanınmışlardır. Milattan önce iki bin altı yüzlü yıllardan kalan tapınak kazılarında ele geçen bir bronz eserde iki çıplak atletin güreştikleri de tasvir edilmiştir.
Antik Yunanlılar. Yunan düşüncesi akıl, beden ve ruhun bir bütün olduğuna inanıyordu. Yunan'da yarışlar atletik olmanın yanı sıra değil, estetik amaçlarla da yapılırdı. Bu oyunların en önemlisi Olimpiya şehrinde dört yılda bir düzenlenen Olimpiya oyunlarıydı. Antik Yunan'da Zeus adına düzenlenen bu olimpiyat oyunları bugünkü modern olimpiyatların zeminini hazırlamıştır. Antik Yunan spor festivallerinin en tipik örneği olan Olimpiya Festivali ilk kez milattan önce yedi yüz yetmiş altıda düzenlenmiştir. Bu festivaller sosyal ve siyasal açıdan çok önemlidir. Oyunların resmi başlangıcı bölgede yaşayan halkın savaşı durdurmak üzere yaptıkları bir antlaşma ile ilgilidir. Festival başlamadan yarışacak sporcular bir ay önce buraya gelirler ve adeta kampa girerlerdi. Bu dönemde kente silahla yaklaşmak yasaklanırdı. Yasakları bozmak Zeus'a saygısızlık olarak nitelendirilirdi. Beş gün süren Olimpiya oyunlarının ilk günü baş tanrı Zeus'a adanan kurbanların kesilmesi ve yeminlerle geçerdi. İkinci günden itibaren sabah saatlerinde sportif yarışlar yapılırdı. İlk oyun en heyecan verici olan dörtlü araba yarışıydı. Daha sonra at yarışı düzenlenirdi. Festivalin en önemli günü üçüncü gündü. Her şehrin temsilcisiyle Zeus sunağına gidilip halkın önünde yüz öküz kurban edilir ve öğleden sonra koşu, güreş ve boks karşılaşmaları yapılırdı. Dördüncü gün sabahı düzenlenen üç koşu yarışmasıyla atletizm başlardı ve daha sonra boks, güreş ve pankreas yarışları olur ve en son silahlı koşu yarışmaları gerçekleşirdi. Beşinci ve son gün eğlence ve tanrılara sunulan adaklarla sonlanırdı. Antik olimpiyat oyunlarında yalnızca birinci ödül verilirdi ve zeytin yaprağından bir taç takılırdı. Milattan önce yedi yüz yetmiş altıda başlayan Olimpiya oyunları Roma egemenliğinde de devam etmiş ve son olarak milattan sonra üç yüz doksan üç yılında Roma İmparatoru birinci Theodosius tarafından yasaklanmıştır. Antik Roma. Roma medeniyetinde ise Yunan'dan farklı olarak daha güçlü bir askeri yapı için fiziksel aktivite önemliydi. Erkekler birçok fiziksel aktivitede eğitim alıyordu. Kassal gelişim çok önemliydi. Romalılar askerliğe hazırlık çalışmalarında yürüyüşlere, özellikle silah ve teçhizatla yapılan zorlu mukavemet yürüyüşlerine büyük önem vermiştir. Bu yürüyüşler ayda üç defa otuz kilometrelik mesafeler üzerinde yapılırdı. Yürüyüş sırasında akarsuların geçilmesi zorunluluğu ile yüzme mecburi bir savaş alıştırması olmuştur. Eski yazılı belgelere göre on sekiz yaşında bir delikanlı öğleden akşama yüz on kilometre yürümüştür. Yine başka bir koşucu bir günde iki yüz otuz altı kilometre koşmuştur. Boks en yaygın ve çekici mücadele gücü olan bir spordur. O dönemlerde asılı yumruk torbaları ile çalıştıkları da bilinmektedir. Ayrıca gladyatör dövüşleri de düzenlenmekteydi. Antik olimpiyatların özellikleri.
dört yılda bir düzenlenirdi. Milattan önce yedi yüz yetmiş altı, milattan sonra üç yüz doksan üç arasında yapıldı. Sporcular çıplak yarışırlardı. Oyunlar sırasında kutsal ateşkes ilan edilirdi. Oyunların başlangıcında olimpiyat ateşi yakılırdı. Yarışmalar stadyum adı verilen yerde ve Olimpiya şehrinde yapılırdı. Koşu, boks, güreş, araba yarışı, pentatlon. Cimnasyum olarak tanımlanan yerler ders alanları ve jimnastik için antrenman ve müsabaka yeridir. Özgür Yunan erkeklere açıktı ve kadınlar yarışamazdı. Kadınlar için Hera oyunları yani sadece koşu düzenlenirdi. Ödüller sadece şampiyonlara özeldi. Zeytin dalından taç, ziyafet ve eğlence. Üç kere kazananın heykeli dikilirdi. Roma İmparatoru tarafından yasaklandı. Şimdi öğrendiğimiz bilgileri test etme zamanı. Ekrana gelecek olan soruyu hep beraber çözelim. İnsanın vücudunun belli maksatlar için eğitilmesi düşüncesi insanlığın tarihi kadar eskidir. Peki, spor tarihi için önemli kabul edilen antik çağ medeniyetleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? A şıkkı, Hititlerde avcılık günlük yaşamın bir parçasıdır. B şıkkı, Urartular sıkı eğitim alan süvariler için at yarışları düzenlemiştir. C şıkkı, bir nehir uygarlığı olarak Mısır'da yüzme başlıca bedensel faaliyet arasındadır. D şıkkı, Antik Yunan'da Zeus adına düzenlenen olimpiyat oyunları bugünkü modern olimpiyatların zeminini hazırlamıştır. E şıkkı, Antik Roma estetik ve güzellik için spora ilgi göstermiştir. Şimdi bir düşünelim. Hititlerde avcılık günlük yaşamın bir parçası mıydı? Evet. Urartular sıkı eğitim alan süvariler için at yarışları düzenlemiş miydi? Evet. Bir nehir uygarlığı olarak Mısır'da yüzme başlıca bedensel faaliyet arasında mıydı? Evet. Antik Yunan'da Zeus adına düzenlenen olimpiyat oyunları bugünkü modern olimpiyatların zeminini hazırlamış mıdır? Tabii ki hazırlamıştır. E şıkkı ise Antik Roma estetik ve güzellik için spora ilgi göstermiş midir? Tabii ki hayır. Antik Roma güç ve kas gelişimi için spora önem göstermiştir. Cevabımız E seçeneğidir.